Biraz da ikinci gün ve ikinci günde genel başkanlık seçimi var. Şu ana kadar bir müracaat olmadı, başvuru olmadı genel başkan adaylığı konusunda. İkinci gün ve üçüncü gün ve düşüncelerinizi nedir efendim? Bugün zaten konuklar da alınmadı, konuk kabul edilmedi. Yarın burası herhalde çok büyük görkemli olacak. Biraz bundan bahseder misiniz?
Tabii yarın ben arenanın almayacağı kanaatindeyim. O 2-2-4. Çünkü 39. olan kongremiz artık önümüzdeki minimum 2, hatta ben 3 yılı kapsayacak olan bir süreci kapsayacağı için bu seçimin artık genel başkanlık ve yeni bir kurultay süreci olmayacağından dolayı vatandaşımızın ve de partilerimizin çok yoğun bir ilgisiyle arena tıklım tıklım doldurulacaktır.
Program değişikliği üzerine divanımızda söz talebinde bulunan son konuşmacı Sayın Mustafa Murat Kubilay İstanbul Delegesi, buyurun.
Bu iki kere ikinin 4 ettiği kadar net. Bunun yanında bugün esas bence bilgi vermemiz gereken önemli bir nokta. Artık
Nedir efendim o? Nedir o?
parti meclisimiz artık 60 kişiden değil 80 kişiden oluşacak.
Evet.
Birazdan bunun netleştirilecek, oylanıp tamamen netleşmiş olacak. Yani bugün aslında bir tüzük kurultayı da yapıyoruz. Bu tüzük kurultayıyla birlikte parti meclisimiz 80'e çıkacak. Cumhurbaşkanlığı ofisimiz aynı şekilde parti meclis tarafından tanınan resmi bir kurum haline getirilmiş olacak parti tüzüğümüzce.
Sayın Divan, değerli Genel Başkanım ve hangi mevkiden olursa olsun Cumhuriyet Halk Partili yoldaşlarım.
Bu da gerçekleştiriliyor. Bu bugünle alakalı önemli bir bilgi vermem gereken noktaydı.
1960'ta sivil darbe partimizi kapatmaya yeltenmişti.
Yarınla ilgili Sayın Genel Başkanımız tabii ki kesinlikle seçilecek olan çok güçlü ve de verdiği, özellikle bu son 2 yıldır vermiş olduğu çalışma, özveri ve de enerjisiyle,
1980'de de asgari darbe bunu başarmıştı. İşte buna çok benzer hibrit bir saldırı altındayız. Bu saldırı altında ben İstanbul Eyüp Sultan örgüt üyesi olarak İstanbul'da en başta İl Başkanımız Sayın Özgür Çelik liderliğinde saldırıyı
Harcadığı emek. Evet.
harcadığı emek ve enerjisiyle bunu fazlasıyla hak ettiğini herkes tarafından kabullenildi.
püskürtmeyi başardık. Daha büyük olanını Ankara'da doğrudan partimize kayyumla, tutanla ele geçirme sürecinde en başta Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel iradesiyle orada da başarı elde ettik.
Başta hatta genel başkanın bu işi yapabilir mi yapamaz mı diye düşüncesi olan insanlar artık genel başkanı bu işi çok daha iyi yaptığını, geçmiş dönemlerdeki genel başkanlardan bile çok daha iyi yaptığını hemfikir oldular.
Bu esnada da kendi içimizdeki önemli gelişmeleri de yaptık. Nedir? Tüzüğümüzü değiştirdik ve yine özellikle Genel Sekreterimiz Sayın Selin Sayek Böke'nin inisiyatifiyle programımızı 2025 yılına kadar geleceğe bir vizyon olacak şekilde taşıdık.
Onun için cumartesi günü üyelerimizin tamamının büyük ihtimalle, yani çoğunluğunun demeyeceğim, neredeyse %99'un %100'üne yakının bütün oyunu alacağından hiç şüphem yok.
Diğer taraftan dünya ekonomilerindeki sorunlar Türkiye'de çok daha şiddetle hissediliyor ve aynı zamanda
Ancak bir aday daha olabileceği sinyali geldi. Tabii ki o %5 imzayı toparlayabilir mi bilmem. Sayın Öymen'in bir aday olma ihtimali mesajı geldi çünkü.
içerideki otoriter rejimin toplum içerisindeki meşruiyeti düşüyor.
Oradan bilgi sahibiyim.
Az bir
Ama ben
İşte bu ortamda biz
olasılık herhalde efendim o.
tabii ki yani %5'lik imzayı toparlayabilir mi?
tam iktidara doğru yürüyorken en büyük endişem istemeden güçlü bir kazayla tökezleyip yere düşmemizdir.
Ona toparlayabilirse aday olur. Demokratik bir şekilde seçim olur ama seçimin kesinlikle kazananı Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel olacağı yani 2 kere 2'nin 4 ettiği kadar %100 nettir.
Bu nedenle de pek konuşulmayan ama partide kendimizi tanımlamamızın tüzük ve programdan sonrası tamamlayıp